Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Washington'da Siyaset, Ekonomi ve Toplum Araştırmaları Vakfı SETA'nın Suriyeli mülteciler için düzenlediği konferansta baş konuşmacıydı. Emine Erdoğan konuşmasında uluslararası topluma daha fazla sorumluluk alması konusunda çağrıda bulundu. Tek dileğinin Suriyeli kadın ve çocukların evlerine kavuşmaları olduğunu vurgulayan Emine Erdoğan, bu krize siyasi açıdan değil, insani açıdan bakılması gerektiğini vurguladı. Emine Erdoğan, Avrupa'yı zorlu koşulları ve ölümü göze alarak yola çıkan mültecileri görmezden gelmekle suçladı.
Medeniyetler denizi Akdeniz ne yazık ki ölüm denizi haline geldi. Ülkelerinin konforunu bozmak istemeyenlerin bencilce politikaları binlerce insanı ölüme mahkum etti. Zulmün, ölümün, masum çocukların söz konusu olduğu bir ortamda konfor kelimesi ne kadar da abes duruyor, değil mi? Fakat ne yazık ki önümüzdeki fotoğraf tam da bunu ifade ediyor.
Cumhurbaşkanı'nın eşi Türkiye'de mültecilerin aslında birer misafir olarak kabul edildiğini söyledi. Emine Erdoğan, Türkiye'nin çocuk ve kadın mülteciler için sağladığı olanakları anlattı. Erdoğan, Türkiye'nin yaptığı harcamalara da değinerek ülkesinin bu tavrından gurur duyduğunu da sık sık yineledi.
Türkiye bugüne kadar Suriyeli mülteciler için 10 milyar dolarlık bir harcama yaptı. Bu harcama tamamen kendi öz kaynaklarımızdan oluşmakta. Dış yardım sadece 455 milyon dolarla sınırlı kaldı. Devletimizin yaptığı harcamalar dışında belediyeler, sivil toplum kuruluşları ve halkımız cömert katkılarda bulunmaktalar. Elinden başka bir şey gelmeyen kadınlarımız ağır kış şartlarından etkilenmesinler diye mülteci çocuklara bere ve atkılar örüyorlar. Bizler bu özverinin ülkemize büyük bir bereket getireceğine inanıyoruz. Nitekim bu bereket sayesinde Türkiye dünyanın en cömert ülkesi olmuştur.
Türkiye'nin yaptığı seferberliğe değinen Emine Erdoğan, özellikle Kilis şehrinin özverisini örnek gösterdi. Türkiye'deki tüm toplumun mülteciler karşısındaki fedakar tavrını övdü.
Sizlere çok çarpıcı bir örnek vermek istiyorum. Türkiye'nin güneydoğusunda 3000 yıllık geçmişe sahip tarihi bir ilçemiz var, Kilis. Kilis'te şu anda mülteci nüfusu şehrin yerli nüfusunu aşmış durumda. Bunun ne demek olduğunu düşünmenizi istiyorum. Sükunet içinde kendi gündelik hayatını sürdüren bir şehir halkı, yerel nüfusu kadar bir insan topluluğunu daha kendi topraklarında misafir ediyorlar. Kilis, Nobel Barış Ödülü için işaret edilen bir ilçe.
Nobel alır ya da almaz, bu önemli değil. Ülkemin bütün şehirleri Suriye krizi karşısındaki tavrıyla vicdanların takdirini zaten çoktan kazanmış durumda.
Emine Erdoğan tüm dünyayı endişe ve korku altında bırakan terör tehdidine de değindi. Türkiye'nin PKK ve DAEŞ ile olan mücadelesine devam edeceğini belirten Erdoğan, dünyanın neresinde olursa olsun terörün aynı olduğunu söyledi.
Ne yazık ki terör çirkin yüzünü her yerde gösteriyor. Geçtiğimiz hafta Avrupa'nın kalbine yönelik bir terör saldırısı oldu. Bu bizi en az Türkiye'deki saldırılar kadar üzdü. Çünkü bizim için Madrid'de, Londra'da, Paris'te ve Brüksel'deki terör saldırısının İstanbul ve Ankara'dakinden hiçbir farkı yoktur.
Emine Erdoğan konuşmasını Başkan Barack Obama'nın sözlerine değinerek bitirirken, uluslararası toplumu bir kez daha sorumluluk almaya çağırdı.
Mülteciler meselesini belki de en iyi anlayacak ülkelerin başında Amerika Birleşik Devletleri gelmekte. Zira Amerika tarihi boyunca göçmenlere kucak açmış bir ülkedir. Başkan Obama'nın dediği gibi göçmenlik Amerika'nın doğuş hikayesidir. Buradan hareketle Suriyeli mültecileri en insani şartlarda yaşatacak bir uluslararası seferberlik için buradan insanlığın vicdanına seslenelim. Zira kirli siyasetin kilitlerini açacak tek şey vicdandır.
Ege Cansu Saçıkara, Amerika'nın Sesi, Washington.